Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'la Jax'e karşı Teemo oynuyoruz. Şu an Elmas dört, doksan, seksen, yetmiş L P gibi bir şeyiz arkadaşlar. Tam ben de emin değilim. Güzel L P geliyor şu an. Umarımız fena değil.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. otuz yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Yanımda Serhat Eko oynuyor. Selam Serhat.
Aleykümselam. Merhaba.
Karşımızda metanın en güçlü top lane'lerinden birisi var. Yani şu an hatta en fazla piklenen top lane sanırım Jax. Emin olmamakla beraber. İlk ikide üçte kesin var. Şu an meta reworklendiğinden beri bayağı oynanıyor. Ben de yan hesabımda bayağı Jax oynuyorum. Hatta bazen bu hesapta da oynuyorum. Bayağı güzel yapmışlar. Work benim bayağı hoşuma gitti. Bayağı da güçlü. Hoklan Pens'i almış ama. Teemo'ya karşı normalde yakıncılar Hoklan Pens'i aldığında güzel gidiyor. Fakat Jax'e bence çok da güzel gitmez ya. Tamam. Şöyle tam Ace'i biterken bir auto atak atayım. Ya çünkü ben Q atsam dahi adam ölümcül tempoyu stekleyebiliyor arkadaşlar. Hani ben adamı kör, kör etsem dahi ıskal, ıskaladığı oto ataklar bile ölümcül tempoyu stekliyor. Bu şekilde körden çıktığı gibi çok fazla saldırı yapabiliyor bana. Auto Q, auto elektrik var patlayacak. Çok güzel. Yani o yüzden bence çok da doğru bir tercih değil. Birazdan öğreneceğiz doğru mu değil mi. Belki tokat yeriz, belli olmaz. Simge falan çıkartıyor. Hecarim red mi başladı? Blue mu başladı? Blue başlamış olması lazım. Auto. Potunu aldık. Auto Q. iki level olmadı diye bu kadar rahat oynuyorum. Ace'i bu arada e, maksimum can oranla mı vuruyordu? Azami can oranla mı? Ne? Can oranla vurma muhabbeti geldi Ace'ine. W'su aynı. Q'sunun A P oranı kalktı. W'suna sanırım biraz oranlarına değişiklik geldi. Genel değişiklik E'si ve ultisi üzerine. Ultisi iki vuruşta bir fazla e, hasar atmasını sağlıyor. Ultisinin pasifini kullanmasını sağlıyor. Bayağı güçlü bir özellik. Hecarim orada mı kanka?
Buralarda bir yerde olması lazım. Yo, burada değil.
Bana mı atıyor peti?
Ha, anlamadım ki. Bunları ne ara almış? Mavi almış.
E, tamam kanka. Ben bana o zaman peti mavi başladı, bana geliyor kanka, çok basit.
Red başlamıştı ama. Totemden gördük red başladığını.
Aa doğru lan, doğru.
Top yengeçte mi acaba şu an? Benim ormanıma mı gitti ya da?
Kanka hiç bilmiyorum, ben yaklaşmıyorum bu çocuğa o zaman. Bu arada E değil Q veriyorum. İki kez Q veriyorum bu matchup'ta, sonrasında E full diyorum.
Yo, benim ormana da girmemiş daha.
Auto Q. Hecarim'i gördük botta.
Hmm, Bot.
Flashlayayım mı? Tamam. Totem jump'la çıktı. Ona yapacak hiçbir şey yok. Flash'ını aldım Jax'in. O E'sini kullandı, Q'sunu da kullandı. Bunu gördüğüm an E, E vermeyince minyon almak bayağı güçleşiyor ya. Bundan sonra ultiyi verip E fullleyeceğim.
Janna top side'da.
Top side mı? Janna.
Hecarim de top side. Hecarim de top side. Evet evet, Janna ölünce roam atmıştı.
Hecarim değil de. E kanka ben lane kötü kaldı. Hmm.
Hecarim şu an top'tadır ama büyük ihtimalle.
Lane donduruyor kanka.
Hiçbir şey yapamaz. Q'm gelecek. O adamın da Q'su gelecek. Minyon çok. Tamam, ultisini aldık. Ben bu çocuğu çok güzel döveceğim de işte. Şu şey muhabbeti bozdu bize. Hecarim'in burada olma ihtimali veya Janna'nın. Elektrikleri bekliyorum. Ignite'le bu adamı burstlayacağım. Haberi bile olmayacak.
Kanka sanırım Janna artık Hecarim'le dolaşıyor.
Okey.
İnternet.
Tamamdır. Ben bu çocuğu kestim. Artık kesmem gerekiyordu yani. Bu seviyelerde kesemezsem bir daha kesemiyorum Jax'i. Hayır ya. Ghost. Yapacak hiçbir şey yok. Lane'in kaldığı yere bak. Lütfen it o lane'e. Bencillik yap. Bir Q daha. Bir Q daha. Tamam, güzel. Worked. Adam çok minyon aldı bu arada. Sero bilgin olsun. Tamam. Ve bota geliyor kanka.
Bir dive'a geliyorlar dive'a. Ben de geliyorum oraya.
Hı hı. Onu engellemeniz lazım. Eka hala orada kanka. Ben şu an burada bayağı free plate kasıyorum.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum.
Oh, o bir tık kötü. Jax de tıkladı oraya. Önümde Lissandra var benim. Öl lan. Çok güzel. Ben bunu kestim. Kes lan onu Yone. bir, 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 E. Çok güzel. Okey. Yone onu solo killedi. Ben Lissandra'yı solo killedim. Biz bayağı iyi durumdayız kanka. Toparladık yani. Ben bir de bayağı plate kazdım. E'ni atsana bir ya. Atmayacaksın değil mi E'ne? Oo, o da bana bayağı vurdu da ben de ona bayağı vurdum.
Ana ana.
E, karım orada. Sen bir öl. Çok güzel. <laughs> Ben yine bunu kestim. Jax top'a geri geldi. Ben Lissandra'dan iki kill aldım. Gayet iyi. Mantarlarım da çok hasar atıyor. Ben şu an dehşet fedim Sero. Dehşet fedim. Net kazandık bu oyunu. Platypus. Perry the Platypus.
Hecarim, Hecarim de
A platypus? Perry the platypus!
Gördü beni.
Bak.
Al kanka. Kate burada vade alıyorlar.
Alamet. Alamet alamet yürü.
Almıyorlar.
Almıyorlar. Jax nerede?
Jax nerede bilmiyorum. Kate'e.
E, Hecarim'le Janna. Hecarim ay şey Jax Janna. Neyse koşuyorum arkandan.
Hiç burada gibi oynamıyor kanka bu. Flash attı.
Koşuyorum arkandan. Tamam ben kestim onu.
Flash'ı bitkinliği yok kanka. Gale Fox da yok. Hiçbir şey yok yani kısaca. Onu düşündü mü gerçekten? Adam adam çok zeki trap attı kanka. Seni gördü demek ki. Neyse hiçbir şey yok adamın. Her şeyini aldım. Bizim çocuk Jax söylüyor. Jax shutdown veriyor. Bu benim için hiç iyi değil ya. Ben bayağı güzel hasar atıyorum da.
Draven yüzde kırk şeye sahip şu an. Bir tane de Cloth Armor alacak.
Hecarim bir H P. otuz bir can, yirmi can. Kalkan aldı. Ben bir hemen bir base atacağım. Aha. Geliyorum ki. Draven alabiliyorsa alsın. Alamıyor. Tamam, çok güzel.
Ben alırım kanka.
Gayet güzel, gayet güzel. Benim bir base atmam lazım. Can satın alacağım. Hecarim burada. Janna Hecarim oynuyor sadece zaten. Fark ettim.
Aynen aynen. Hecarim can, ay, canlasız hiçbir yere gidemiyor. Bebek bakıcılarda kardeşim.
J- Janna bir H P kaldı. Janna bir H P kaldı burada.
Kanka ultim on saniye bir şey yapamam ben oraya. Caitlyn de oraya gidiyor.
Ben, ben koşuyorum. Ben koşuyorum. Şu portaldan geleceğim. Lissandra öldü kanka. Ee, ben diyorum ki onu salmak zorunda değiliz.
Smite'ım da yok ya.
Ultin var mı?
Var. Yürüyebilir miyim? Kes bunu.
O adam ultileyecek.
Ya ama sana lanet olsun be adam. <laughs> Gerçekten.
Jan, Janna var ya, sana bir şey diyeyim mi kanka?
<laughs>
Janna ileride bu çocukla evlenmeyecekse ben bir şey bilmiyorum ya. Ben böyle bir koruma görmedim adamı.
İyi gör ve doğursun anasını satayım.
Adam daha demin de bir H P kaçtı kanka. Ben mantarla kesiyordum az kalsın. Lissandra karşımda. Bu çocuğu keser miyim diyeceğim de kesemem ya. Tekler beni şu an.
Canla, Janna Hecarim yine mis gibi oynuyor.
Oha oha. Çok vuruyor lan bu. Kate geliyor ulti atmaya.
Tapa geliyorlar, tapa geliyorlar.
Biliyorum Kate.
Şey de geliyor.
Kim?
Hecarim de geliyor. Hecarim de arkasında.
Okey.
Hepsi orada.
O mantarı yerse. Tamam, onu kestim.
Tamam o öldü en azından. Tamam güzel.
Okey okey bak.
Şu toptakileri biz keseriz ya.
Birebir.
Yürüyün beyler hadi.
Keserseniz o da o da bayağı canı eksik kanka. Bayağı eksik canı. Kate'in ultisi de yok. Mantar yiyecek, mantar yiyecek. Yedi mantar. Hecarim yedi. Şey yemedi Janna. Janna da onu yiyecek. Janna öldü. Shutdown. Aşırı iyi kanka.
Lanet olsun. Lanet olsun adamım. Janna nerede?
<laughs> Budur işte. Mantar power. Demonic de bitti kanka. Ben şu an dehşet güçlüyüm. Budur ya, budur. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Ben var ya, beni sakat, sakat bırakanı mezarlık ediyorum kanka. Şu tarayıcıyı alayım.
<laughs> Beni sakat bırakanı mezarlık ediyorum.
<laughs> Evet kanka. Hepsi atmayasın.
Ejder'e koş, ejder'e koş. Vermek istemiyorlar Hecarim gelene kadar.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. üç tane şeyim var. Mantarım var. dört olacak yolda. Şu Jax'in shutdown alalım. altı yüz elli gold.
Smite'ım yok.
Tamam, Jax şurada.
O Jax oynamak isterse acıma. Aha. Büyük hata.
Oynamak istiyor.
Ver o shutdown'ı. Draven aldı bir de.
O da.
Yediler mantarı.
Sen kaçmayacaksın.
Flashlamıyorum bile.
Sen kaçmayacaksın. Sen Hecarim'i yirmi seferdir kurtarıyorsun tilt oğlum sana.
Sen sen kaçamayacaksın. E Baron kanka, Baron.
Tamam yürü yürü yürü. Bırak Gromp'u bırak Gromp'u bırak.
Aa Kate Kate.
Ne ne görmedim. <laughs> Görmedim oğlum.
Hecarim.
Kanka bu kadar heyecanlı olma kafam.
Adam önümde kanka, önümde.
<laughs>
Önümde otoatak atıyor. Yone'ye falan. Kime atıyor onu da görmedim.
Hop büyük minyon.
Gel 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 Neş.
Hecarim'i biri zonlasın. Aytu sen Hecarim'i zonla.
Ben zonlayacağım, ben zonlayacağım. Şuradan canı doldurayım.
elli elli atmayalım.
Manyaksın sen. Adamsa gelsin.
Şu görüşü patlat.
Aa beni mi tekleyeceksin?
O ne?
Ultisini attı. Ölmem ki.
Bir dakika.
Ölmeyeceğim. Baron bana vurma. Okey. Yat lan yere. Sen kime şekil yapıyorsun?
E iki saniye, E iki saniye, E iki saniye.
Tamam kanka, ben de sıkıntılı oluyorum. Sakin sakin.
Gel, gelirse. Kes lan bunu. O multi ne ara döndü?
Mantar yedi. O da mantar yedi.
Sıçra. Görünmez olaydı. Görünmez olay, hiç risk atma. <laughs> Az siktir. <laughs>
Ah be.
Ah be. Oğlum çok güzel denedik var ya.
Neyse neyse sıkıntı yok.
Enti enti.
O da orada mantar yemişti.
Ha ben ikinci item, ben ikinci item Rabadon aldım o zaman.
Al kanka.
Oğlum ne biçim maç dönüyor lan.
Ne biçim bayağı aksiyonlu ya. Bir gölgeyle patlatıyorum ben. Gölgeyle maçı gibi gözüküyor.
Biraz zırh al, Hecarim çok fazla vuracak.
Şu an değil. Yo yo ben, ben, benim şu an geri vites hakkım yok. Dördüncü eşya Zhonya alırım en fazla, o kadar. Bu iki eşya nasıl tek başına yetmez.
Ee, şey flash attı. Jax.
Oğlum şu iki, iki takımda oynadığı maçları çok seviyorum ya. En keyiflileri bunlar oluyor.
Ya bu maç bu kadar uzama, uzamazdı da şey Janna ablam ormancısını namusu gibi savunmasa.
Bir tık evet.
İtemine bas.
Aa, mide, mide koşuyorum mecbur. Bunlar ölecek gibi hissettim. Aa T P geliyor buraya. Ben bunları nasıl koruyacağım? Buradan geleceğim.
Bir yardım ede edersen kesersin ya.
Ederim ederim. Q attım. Öldü o.
Bak vur ağzına onun. Çok güzel.
Draven güzel oynuyor. Bizim bot lane güzel oynuyor.
Şeyin flash'ı yok. Caitlyn'in flash'ı yok.
Caitlyn flash yok. Gördüm. Q atsam yamulacak da. Tamam ben var ya Jax'e Q atsam fight'larda okey ya.
Tam reset alın. Reset alın ejderi.
Bence de rest almamız lazım.
Aa öldü Draven.
Ölmedi. O man mantarı...
Şeyin ultisi de yok bu arada.
O mantarı... Şunu yese Kate. Oo üç kişi yamulmuş bunlar.
Tamam. Ejder için reset almanız lazım şu an otuz saniye.
Tamam kanka ben alıyorum.
Tamam canım biraz az.
Sıkıntı yok sıkıntı yok. Buradan gelemezler.
Şuraya dikkat edin.
Erittik bir de.
Okey. O Kate de mantar yemiş.
Tamam. Ne yapıyoruz şimdi? Bot top push'a gitmesi lazım birilerinin.
Aynen öyle.
Ben bizim botu coverlayacağım. Engage'i bölmesinler.
Ananı avradını. Hayır. Ya flash attı ya. Görünmez olamadım. Adam mantarın üzerinden atladı. Çok kötü oldu bu. Bunu ben alayım mı? Benim bir tane minyon almam lazım. Okey.
Baron çıkıyor.
on altı oldum. Oo, Kate mantar daha iyiydi. O adam daha kıpırdamayacak. Base atacak direkt.
Bize bir Baron side vision lazım sanki.
Evet. Baron Side Vision'a gidiyorum. T P anlamda bir dezavantajımız var da. Ben burayı mantarlayıp base atacağım. Siz avantajlı olacaksınız.
Mantarlarını dizaynı.
Aynen aynen. Hala level öndeyim. Bir de şey, Shadow Flame de bitti. Son ejder bizim. Buna her türlü oynayacaklar. Baron da yok.
Ruha, ruha ama top push'u almadık, öyle bir sıkıntı var.
Ya top push'u yedim ya.
Bizim bütün lane'leri kilitlendi.
Alsın Jax bir tane kule. Almak istiyorsa. O da buraya gelecek. Paşa paşa gelecek hem de.
Şurada birini teklersem çok tatlı olur da.
Aa, görüşleri varmış. Temizledik. Oraya da tarıyorum kanka.
Gör, burayı taradım ben zaten.
Tamam, şurada görüşü vardı kanka. Oraya geçtiğini görmüş olabilirler.
Nerede vardı?
Şu, tam şurada.
Tam görmüşler o zaman. Bu ne?
Dön ultine. Çok güzel.
Bitkinlik artı itemini aldım. T P aldım bir de. Buraya gel Aytuğ. Ultim elli saniye.
Tamam, ben buradayım. Bir mantarı elimde tutuyorum.
Kate bayağı low H P. Kate bayağı low H P.
Tamam, üç tarayıcı da kullanıldı kanka. Mantar yedi.
Hadi abi neredesiniz?
Buradayız, buradayız, buradayız. Hiç sıkıntı yok. Kazandık burayı kanka. Bir mantar daha yediler. Şu Jax'e bir Q.
Tamam hepsi low H P.
Ignite. Bir mantar daha attım.
Lan hepsi bir H P lan.
Tamam tamam. Kestik kestik, kesemedik mi?
Kate'in de ş-
Kate de mantar yemiş.
Tamam. Alırsınız herhalde ejderi artık. Görüşü temizleyin ama önce.
Aa, Jax öldü mantara.
Hecarim burada bir yerde ha. Hecarim bur- burada bir yerde.
Biliyorum kanka, biliyorum. Hecarim peşliyorum ben zaten. Burada.
Janna dibinde değil mi ablam?
Cana dibinde, evet. Var ya, ben yok ettim orayı. Yok ettim mantarla.
Helal lan sana.
Helal lan bana. Ya nasıl emcükledin sigarayı? Afiyet olsun.
Geldi mi sesi?
Oğlum manyak mısın? Sen içtiğin her sigaranın şeyini alıyorum ben kanka. Hatta bazen yoruma afiyet olsun Serhat'a falan gibi şeyler geliyor.
Kanka sana online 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 pasif içicilik kanka.
<laughs> Online pasifcilik harbi. Gel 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 gel.
Totem atın ben çalayım ben bunu.
Gel. Ne çalması, gel. Başlıyoruz.
Tam tam gir gir gir. Gir. Gel. Yone ile uğraşacaklar.
Hecarim Yone'yi kesiyor. Yone kes Janna'yı ya da Kate'i. Okey, o da olur.
Hadi eyvallah.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şu ağır yarayı bayağı güzel düzeltmişler.
Dive atarlar sana, dikkat et. Beni bekle. Jax burada.
Oh, ye onu. Onu da ye. Bum. Kanka baksana şunların canlarına. Şey ulti attı cana. Can öldü. Can öldü. sekiz can.
Ha, kalkanı geldi sonunda.
sekiz can. Adamlar fight'a başlamadan öldüler kanka.
Adamların bütün planlarının içine ettin Aytu.
<laughs> Oğlum ya mükemmel olay. Şu mantar build'i bayağı güçlendi ya.
Demonic Embrace mi?
Demonic Embrace güçlendi. Ağır yara güçlendi kanka. Bak iki K oldu kanka. bin üç yüz diyordum ben sana. bin dört yüz diyordum. iki K oldu. Engellediğim iyileşme.
Bizim şu an top'a baskı kurmamız lazım.
Kuralım kanka. Ayıpsın.
Bottaki minyonlar otomatik gidecek zaten. Engage atabilirler, ona dikkat edin. Tamam. Lissandra engage'i bok oldu.
Araya mantar attım. Yiyecek o mantarı.
Şeye, Hecarim'e.
Şu Draven'ı koruyan ben. Hecarim öldü.
Tamam.
Hecarim kesin öldü. Bir mantar yemişler orada. Sen öl. Sen öl. Ama Q'mu ona kullandım. Biraz troll oldu. O da heal attı kendine. Draven hepsini topladı.
Bu ne bu ne?
Onu da keser, onu da keserler. Çok güzel. Q, Q şeye Kate atmalıydım. Kate oynamalıydım.
Bitti mi ağaç? Midden benle Draven gideceğiz, bitireceğiz.
Bitti bitti. Güzel güzel. Bayağı güzel oyun. dokuz x H K C N yazıyor kanka Kate.
<laughs>
Oo.
Ablam Hecarim olmayınca base'inde de öldü.
G G V P. Jax'e karşı girdiğim günler de bu şekilde arkadaşlar. Bu maç için değil, Jax'e özel girdim bu günleri. Hani yoksa normalde mantar build'inde en güzel günler Karasat günleri oluyor. Bu aralar zaten Nashor'da almıyorum. Doğrudan mantar build'ine başlıyorum. Liandry artı Urus koruma yapıyorum. Urus koruma da bufflandı. Ağır yarı da bufflandı. Ağır yarıyı da almayı ihmal etmiyorum. Zaten gördünüz ne kadar etkili olduğunu. Vallahi lig kasarken tryhard oynadığım maçları çok seviyorum. Özellikle son dört beş maç çok çekişmeli geçti. Siz de tabii bunları videolarda izlediniz. Bazen gerginliği bizi de etkiliyor. Bazen videoda sizle konuşmam biraz zorlaşıyor. O aksiyona kapılıyoruz. Onlar için kusura bakmayın. Hem oyunda hem de sizde kalmaya çalışıyorum ama dediğim gibi çok fazla aksiyon dönüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tryhard Lig kasma maçlarının devamını istiyorsanız sizden güzel like'lar bekliyorum arkadaşlar. Düşük elo'ları da ihmal etmemeye çalışacağım. İki kitleye de güzel bir şekilde oynayacağız. Bir yandan kastım yan hesabı da otuz level yapmak üzereyim. Farklı şampiyon videoları da gelecek. Hepinize keyifli günler, keyifli akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.